Kardeşlerim, muazzez müminler, Kur'an-ı Kerim Hz. Musa'dan, İsa'dan aleyhisselam bahsederken aslında bizden bahsediyor. İmran'ın eşi derken, Meryem derken aslında ümmetin kızları nasıl İslam'ın kızları olacak ondan bahsediyor. Karun'dan, Firavun'dan, Belamlardan bahsederken dünyalıklar, mal, mülk, servet sizi şunlar gibi yapmasın. Aslında Karun derken, Firavun derken, Belam derken işte şunlar gibi olmayın diye bize ikazda bulunur. Her ayeti kerime, her sure alır bizi bir halden başka bir hale, bir alemden başka bir aleme taşır Kur'an-ı Hakim. Her ayet bana konuşur, sana konuşur, insanlığa konuşur Kur'an-ı Hakim'in her kelimesi kardeşlerim. İnsanların farklı halleri vardır. Sevindiği anlar, surura gark oldukları anlar, yıkıldıkları zamanlar vardır. Bütün kapıların yüzlerine kapandıklarını hissederler. Çare kalmamıştır. Sebepler dairesinde bütün yardımcı unsurlar ortadan kalkmıştır. İşte öyle insanlardan, o büyük peygamberlerden bahseder bize Kur'an-ı Hakim. Sebep dairesinde tutacakları, yapışacakları bir halka, bir tutanak, bir barınak kalmamıştır. Hazreti Zekeriya'dan bahseder. Bize o ızdıraplar mahşerinde bir Müslüman olarak nasıl ve niçin ayakta kalmamız gerektiğini bir peygamberle bize anlatır. 90 ya da 99 yaşında sekerat-ı mevtinde dünyadan ayrılıyor. Fakat gözleri arkada, Allah davasını devam ettirecek birileri bekliyor. Ve inni khiftul mevali diyor. Arkamdakilerden korkuyorum ya Rabbi. Akrabalarım onlar, amcamın çocukları onlar, yakınlarım onlar. Ama Allah davasına düşman ya Rabbi onlar. Ve inni khiftul mevaliye min verai ve kânet imraati âkira. Eşim de kısır, ben de 99 yaşında. Bundan sonra oğlumuz, bundan sonra bu davayı devam ettirecek, bu sancağı yere düşürmeyecek birileri olur mu ya Rabbi? Sekerat-ı mevtinde, sebepler dairesinde bütün tutanaklar ortadan kalkmış, yıkılan bir peygamber ellerini kaldırıyor.
İz nâdâ rabbehu nidâen hafiyya. Yani yıkılan bir adam, 99 yaşındaki bir insan, ihtiyar, pirifani, sesi çıkmaz. Kur'an-ı Hakim de bize Hazreti Zekeriya'yı o halinde anlatıyor. Nidaen hafiyya, sesi çıkmıyor, bitkin yıkılmış haliyle kainatın sahibine, bütün barınaklar, sığınaklar, tutanaklar ortadan kalktığı zaman yıkılmayan, var olan Allah Azze ve Celle'ye imdad ediyor. Tut ellerimden ya Rabbi diyor. İman, İslam bu topraklarda garip kalmasın Allah'ım. Kâle Rabbi inni vehenel azmu minni veşta'aler ra'su şeyba ve lem ekun biduaike Rabbi şakiyya. Kemiklerim tutmuyor Allah'ım. Zayıfladılar. İnsan vücudunda en güçlü organlar kemikler. Kemiklerim bile bitti. Saçlarım bembeyaz oldu. Fakat biliyorum ki ellerimi kaldırdığım zaman en zor anlarda bile bana karşılık verdin, duydun beni Allah'ım. Ateşin içinde İbrahim'i sen duydun ya Rabbi. Balığın karnında Hazreti Yunus'a sen yardım ettin, sen imdad ettin Allah'ım. Ve inni khiftul mevaliye min verai. Arkamdakiler bu davaya ihanet edecekler. Yeryüzünü zulümle, acıyla dolduracaklar. Kendi adıma değil, ümmetin ve insanlığın kurtuluşu adına senden bu davaya sahip çıkacak bir halef, bir oğul istiyorum ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Bedir'de öyle yalvardı kardeşlerim. Kendi adına, Medine'deki evi adına, çocukları, kızları adına, Ensar'ın çarşısı, Ensar'ın dükkanları adına ellerini kaldırmadı Peygamber. Allahümme in tehlik hâzihil isâbe felen tu'bede fil ardı ebeda. Bu bir avuç Müslüman burada yıkılırsa, yenilirse, mağlup olursa sana yeryüzünde ibadet edecek, secde edecek kimseler kalmayacak Allah'ım. Efendimiz Aleyhisselam gibi Hazreti Zekeriya da iman yıkılmasın, İslam yıkılmasın diye o en zor anında sesi bile çıkmıyor. Kaybolan sesiyle semaların üzerine kaldırıyor başını, yöneliyor Allah Azze ve Celle'ye. Duy şu biçareyi Allah'ım. Ya Zekeriya inna nubeşşiruke bi gulamin ismuhu Yahya. Sevin Zekeriya. Sebepler dairesinde bütün unsurlar ortadan kalksa da, 99 yaşında olsan da, kemiklerin seni taşımasa da, saçların bembeyaz olsa da, eşin kısır olsa da Allah sana Yahya'yı müjdeliyor Zekeriya. Ya Zekeriya inna nubeşşiruke bi gulamin ismuhu Yahya.
فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِهِ مِنَ الْمِحْرَابِ فَأَوْحَى إِلَيْهِمْ اَنْ سَبِّحُوا بُكُرَةً وَعَشِيًّا. Zekeriya aleyhisselam bu müjdeyi alınca İslam devam edecek, iman gurbete düşmeyecek. Bu müjdeyi alınca çıkar mihrabından, gelir insanların, gelir biçarelerin, imam bekleyen, kumandan bekleyen, kurtarıcı bekleyen, mazlum, muzdarip Müslümanların önüne dikilir. En sebbihu bukureten ve aşiyya. Allah size Yahya'yı gönderecek. Sabah akşam tesbih edin. Sabah akşam namaz kılın. Sabah akşam kulluğunuza devam edin. Allah karar vermiştir. Bu karar Cenevre'nin, bu karar Paris'in, bu karar Berlin'in, bu karar New York'un kararına benzemez. Allah kararını vermiştir, bekleyin. Sabah akşam tesbih edin. Sabah akşam namaz kılın. Allah sizi kurtaracak. Kardeşlerim, bu sure Meryem suresi Mekke'de nazil oluyor. Zekeriya gibi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı da bir çare. Onlara şu kadar hakaret ettiler, şu kadar tahkir ettiler, tezif ettiler. Yıkamadılar Müslümanları, sonra işkenceye başladılar. Bugün Suriye'de yaptıklarını Allah Resulü Aleyhisselam'ın ashabına yaptılar. Kement verdiler, çocukların eline, Bilal bin Rebah'ın boynuna taktılar, Mekke sokaklarında süründürdüler. Ellerini ayaklarını bağladılar, başlarına kaynar sular döktüler. Şam'da o yayınlanan 55 bin fotoğrafta gördüklerinizi Ebu Cehil, Ebu Leheb, Ammar'a, Yasir'e, Allah Resulü'nün ashabına Müslüman diye yaptılar. Hazreti Sümeyye'yi işkenceyle şehit ettiler. Kays diyor ki o sıkıntılı günler, yıkıldık, bittik ya Rabbi, ümmetin feryat ettiği günler, Habbab bin Eret'in yanına girmiştik. Onu ateşle yakmışlar, vücudunu dağlamışlar, paramparça yapmışlar, yaralar, bereler, yanık izleri var vücudunda. Bizi o halde görünce biz onu teselli ediyoruz. Bugünler de geçer. Allah imdad eder, Allah kurtarır. Teselli cümlelerini kuruyorduk ki Habbab bin Eret, "Levla enne Rasulallahi nehana en da'avtu bil mevti leda'avtu bihi." Eğer Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam bizi ölümü istemekten nehyetmiş olmasaydı, leda'avtu bihi, mutlaka Allah'ım canımı al artık dayanamıyorum diyecektim. Ama Peygamber Aleyhisselatu Vesselam sizi ateşe atsalar bile ölümü istemeyin, yaşayın. Yaşayın ki Kur'an-ı Hakim sizinle yaşasın. Sünneti Resulillah sizinle beraber yaşasın. Ayakta kal Habbab, ayakta kal Bilal. Medine'ye gidecek, sonra Mekke'ye gelecek. Kabe'nin damında sen Allahu Ekber diyeceksin, ayakta kal.
Kardeşlerim, Habbab bin Eret'e yaptıklarını, Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın ashabına yaptıklarını şimdi Suriye'de kardeşlerinize yapıyorlar. Onlar Müslüman diye yapıyorlar. Onlar sizin gibi namaz kılıyor diye yapıyorlar. Ama onlar nasıl ki ashab-ı kiram efendilerimiz Meryem suresini okudular. Hazreti Zekeriya'yı duyan Allah Habbab'ı da duyacak dediler, ayağa kalktılar. Hazreti Zekeriya'yı duyup ona Yahya'yı gönderen Allah Bilal bin Rebah'ı da duyacak, Sümeyye'yi de duyacak, Ammar'ı da duyacak, duyacaksın Allah'ım dediler. Ayakta kaldılar. Şimdi Meryem suresini Hama'nın çocukları da okuyor, Hımıs'ta okuyor, Şam'da okuyor. Babasını müsleyle paramparça yaptıkları, şehit ettikleri ümmetin yetimleri de okuyor. Kur'an-ı Hakim onlara da konuşuyor. İz nâdâ rabbehu nidâen hafiyya. Hatırla, Hazreti Zekeriya'nın duasını hatırla. Onu duyan Allah seni de duyacak Şamlı kardeşim. Hani sen ey çadır kentte bekleyen kadın, akşam olunca, hava kararınca biz evimize dönüyoruz ya, sen o çadır kenttesin. Belki bu gece, belki bu akşam yine soğuk -5'i gösterecek. Sen ateşler içindeki yavrunla o çadırın içerisinde şu kadar acıyla yine ayakta kalacaksın ya. Zekeriya'yı duyan Allah seni de duyuyor kardeşim. Sen babasını Hama'da, Hımıs'ta, Şam'da kaybetmiş, Anadolu'da, Sultan Fatih'in yurdunda doğan Suriyeli 10.000 yetim çocuk. Zekeriya'yı duyan Allah sizi de duyacak. Hani sen Meryem kardeşim, Hama'dan yola çıktın, İstanbul dedin, Anadolu dedin, vur havur yağan bombaların arasında yürüdün, Kilis'e kadar geldin. Seni aldılar, orada bir çadır kente koydular. Şimdi sen oradasın. Perşembe günleri olduğu zaman Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Perşembe günleri oruç tuttu diye çadırda 15 yaşında sen orada nafile oruçlar tutuyorsun. Sen orada gecenin soğuğunda kalkıyor, karanlığı yarıyorsun seccadenin üzerinde. Ümmete imdad eyle diye teheccüd namazları kılıyorsun ya. Zekeriya'yı 99 yaşında duyan Allah seni de duyuyor Zeynep kardeşim, Meryem kardeşim, ey aksakallı ihtiyar. 5 tane çocuğunu kaybettin. Şu kadar yetimle Kilis'e geldin, Anadolu'ya geldin. Sokaklarda şimdi evlatlarının sana emaneti olan yavrularına ekmek arıyorsun, su arıyorsun. 99 yaşında Hazreti Zekeriya'yı duyan Allah Azze ve Celle seni de duyuyor.
Belki yarın, belki yarından da yakın sana icabet edecek. Ey hamalı çocuk, hımıslı çocuk, sen dünya çocukları gibi sevinemedin. Senin bayramda oyuncakların olmadı. Sen onlar gibi babana belki koşamayacaksın. Ama Erhamur Rahimin olan Allah Azze ve Celle seni görüyor kardeşim. Belki sana ahirette daha büyük makamları vermek için dünyada sen bu acıları yaşadın. Hani kardeşim, فَدَعَا رَبَّهُ اَنِّي مَغْلُوبٌ فَانْتَصِرْ. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın yakasına yapışıyorlardı. Ona İslam'ı anlatmasına engel oluyorlardı, yoluna çıkıyorlardı, hakaret ediyorlar, sövüyorlardı. Artık dayanamaz hale gelince feda'a rabbahu enni mağlubun fentasir. Yıkıldım Allah'ım bana imdad eyle dediğinde fefetahna ebvâbes semâi bimâ'in munhemir. Semanın kapılarını açıp Nuh'un kavmini tufanın altında helak eden Allah Azze ve Celle seni duyuyor hamalı kardeşim. O Allah sana da imdad edecek Allah'ın inayetiyle. O gün gelecek, yollar açılacak. Yese düşme, bize bakma, bizim şu perişan halimize, bizim şu bitmiş, yıkılmış halimize bakma, yıkılma. Kâle kezâlik, kâle rabbuke huve aleyye heyyin. Hazreti Zekeriya'ya bu halde bile sana çocuk verir, sana Yahya'yı verir, Yahya ile iman İslam davası devam eder diyen Allah Azze ve Celle sana da belki bu ayetle tecelli edecek. Belki bir gece sana da bu ayet okunacak. İşte böyle hamalı çocuk diyecek. Roma'yı yıkan Allah şimdi Şam'ın zalimini yıkmanın kararını vermiştir. O karar Cenevre'den gelmeyecek, New York'tan, Paris'ten gelmeyecek. Kâle kezalik diyecek. Nemrud'u yıkan, Firavun'u yıkan, Neron'u yıkan Allah İran'ı da yıkacak, Hizbullah'ı da yıkacak, Esed'i de yıkacak. Zalimleri kahru perişan edecek o Allah. Bekle ey hamalı çocuk, bekle ey ümmetin yetimleri. Siz seccadelerin üzerinde kısık sesiyle yalvaran Hazreti Zekeriya gibi dua dua kainatın sahibine iltica edin. Gün gelecek Allah Resulü Aleyhisselam Habbab bin Eret'e Mekke'de onlar bittik, tükendik, yıkıldık ya Resulallah dediklerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabret Habbab, gün gelecek. Şimdi burada Allah diyemiyorsunuz ama bir gün San'a'dan kalkacak insanlar Hazremevt'e kadar gidecekler. Allah'tan başka kimseden korkmayacaklar. Allah günün müjdesini verdi. Habbab direndi, Bilal direndi. Efendimiz Aleyhisselam'ın konuşmasından yıllar sonra Ceziretül Arap'ta insanlar ata bindiler. Bir köşesinden diğer köşesine gittiler. Allah'tan başka kimseden korkmadılar. O günler gelecek. Zekeriya'ya karşılık veren Allah sizin de dualarınıza icabet edecek. Ey çadır kent, ey Hama, ey ümmetin yetimleri, ey Doğu Türkistan, ey Arakan, Allah görüyor, kararını verecek. Kardeşlerim, müste var, intikam alıyorlar. Allahu Ekber dedi diye burunlarını kestiler, kulaklarını kestiler. Dünya sadece seyrediyor. Sadece bakıyorlar, sadece toplanıyorlar, çay içiyorlar, sonra dağılıyorlar. Onlar filmlerden, sinemalardan etkilendikleri kadar dünyanın bu acı, ızdırap veren, elem veren tablolarından etkilenmiyorlar. Yetimler binler, on binler, yüz binlere ulaştı. Şimdi o yetimlerin başını Uhud'dan dönerken Hazreti Hamza'nın kızının başını okşayan, bundan sonra baban ben olsam diyen Hazreti Muhammed de yok aleyhissalatu vesselam. Bu kadar acılar var ama bir de gayreti ilahi var. Allah'ın gücü var, Allah'ın kuvveti var. Bir gün gelecek, yollar açılacak. Nasıl Mekke'de Müslümanlara müsle yapmışlardı? Hicretten 8 yıl sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir zamanlar müsle yapılan, işkenceye maruz kalan ashabıyla birlikte Mekke'ye giderken Kur'an-ı Hakîm'in şu ayetini onlara okumuştu. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَى أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى. Bunlar size şu kadar işkence yaptılar, hakaret ettiler, eza ettiler diye. Şimdi siz fatih oldunuz, dünyaya sahip oldunuz diye bunlardan intikam almayın. Siz Hamalı çocuklar, gün gelecek Allah Resulü'nün ashabı gibi dünyaya, Hama'ya, Şam'a siz sahip olacaksınız. Fakat batılı haydutların yaptığı gibi yapmayacak. Siz şehirlere girerken Allah Resulü'nün ashabına okuduğu Kur'an'ın ayetini okuyacaksınız. Bundan sonra intikam yok diyeceksiniz. Acı yok diyeceksiniz. Bundan sonra çocukları yetim bırakmak yok. Kadınları dul bırakmak yok. Gözyaşı yok, acı yok. Kur'an var. Bundan sonra Hazreti Muhammed konuşacak diyeceksiniz. Ayakta kal kardeşim, yıkılma. Ben yıkılsam da sen dayan. Zekeriya'yı duyan Allah seni de duyuyor. Gün gelecek, sana da o Allah icabet edecek. Seni kurtaracak karar 7 kat semanın üzerinden Allah Azze ve Celle'den gelecek kardeşim. Ey çocuk, ey Zeynep, ey aksakallı, hamalı, hımıslı dede, bekle. Hazreti Zekeriya gibi bekle. Yahyalar gelecek, Yahyalar alacaklar sancağı. Şehir şehir, ülke ülke, kıta kıta dolaşacaklar. Ebu Cehil'in saltanatı bitti diyecekler. Ebu Leheb'in iktidarı bitti diyecekler. Ayet ayet Allah'ın Kur'an'ı okunacak. Bekle ey hamalı çocuk. Peki ya sen kardeşim? Yıkıldığın anlar, bittiğin, çaresiz kaldığın zamanlar, evinde çocuğunla, ailenle, cemiyetinle sıkıntıların var. Yıkıldın, bittin. Artık yerinden kalkamıyorsun. İzz nâdâ rabbehu nidâen hafiyya. Kendi istikbalin değil, ümmetin istikbali için istiyorsan, Zekeriya'yı 99 yaşında duyan Allah seni de duyacak.